Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte internet üzerinden nasıl Bitcoin mining işlemi yapılır bunu göstereceğim. İlk öncelikle açıklamada verdiğim linke tıklayarak indireceğiniz ekrana ulaşabilirsiniz. CryptoTab üzerinden yapacağız. Bunun browser var Windows için. Aynı zamanda telefonunuzdan da yapmak isterseniz Play Store veya App Store üzerinden yapabilirsiniz bunları. Bu ekrana geldiğiniz zaman burada Windows ibaresi çıkıyor. Bunu indire basarak kabul et ve yükleyi tıklayın. Ardından inmeye başlayacak. İndikten sonra uygulamamızı açıyoruz. İndirme işlemi başlıyor. Ben indirmeyeceğim çünkü bende var. İndirme işlemini gerçekleştirdikten sonra masa üstünüze böyle bir simge gelecek. Buna çift tıklayarak açıyorum. Ardından dostlar şuradaki ibareye tıklayarak sizi böyle bir ekrana aktaracak. Buradan yapmanız gereken şey şurada şu kısımda, hatta sizin için çıkış yapayım hemen. Bu tarz bir ekran gelecek. Buradan isterseniz Google hesabınızdan, isterseniz Facebook, isterseniz Twitter, isterseniz VK hesabınızdan giriş yapabilirsiniz. Ardından beni buraya aktaracak. Şu an benim kaç milyonda falan 54 Bitcoin'im var. Şimdi size asıl sistemden bahsedeceğim dostlar. Buradan mining işlemini yapabiliyorsunuz. Şimdi sizlere asıl sistemden bahsedeceğim. Benim açıklamada verdiğim link bir referans linki, grup linki diye söyleyebilirim sizlere. Eğer siz verdiğim linkten giriş yaparsanız şöyle gösteriyorum. Bakın Opens, Download vesaire açık. Gerçi onu ben yaptığım için saymadı. Buradan tıklamalar, indirmeler, kurulumlar ve aktif minerlar gözüküyor. Bunun olayı siz mining yapmaya başladığınız zaman burada belli bir miktarda Bitcoin birikecek. Yani benim şeyimden de, miningimden de Bitcoin buraya aktarılacak. Sizin mininginizden de, başka birinin mininginden de Bitcoin buraya aktarılacak. Bu Bitcoin'ler toplanıp hepimizin işine yarayacak. Bakın size şöyle anlatacağım onu. Evet dostlar. Şimdi level 1 5 kişi var. %15 diyor. Bu şu demek, 5 kişinin biriktirdiği şey mesela ben 100.000 biriktirdim. Bunun %15'i size aktarılacak. Siz 100.000 biriktirdiniz. Bunun %15'i başka birine aktarılacak. 25 kişi olduğu zaman %10'u düşecek. Fakat sizi yanıltmasın. 5 kişiden %15 almak var. 25 kişiden %10 almak var. 5 kişiden %15 alırsanız ne olur hemen bakalım. Eğer dostlar 5 kişiden %15 alırsanız şöyle bakıyorum 75, yani toplamda 75'lik bir kazanım olacak. 25 kişiden %10 almak var. 250. 125 kişiden %5 almak var. 625. 625 kişiden %3 almak var. 1875. 3125 kişiden %2 almak var. Gördüğünüz üzere.
Böyle bir hesaplaması oluyor. Gerçi tam olmuyor aslında. Siz anlayın diye şey yaptım. Çarpmayla değil, bölmeyle. Yani bölme dediğim yüzdeden ayırmamız gerekiyor da anlamanız için kısa mantığı yaptım. Yani bu kurduğumuz sistemde herkes kazanacak. Bunu sizlere belirtmek istedim. Mining işlemini de hemen şöyle gösteriyorum. Mining speed var. Bunu burada max yapıyorsunuz. Starting up yapıyor. Ve gördüğünüz üzere kasmaya başladı. Şimdi drop yemesin diye hemen kapatıyorum ben artmadan. Çünkü OBS'ten çekiyorum. İşlemciyle şey yapan bir işlemci kullanan bir program. Burada işlemciniz üzerinden <clears throat> mining yapacaksınız. Eğer isterseniz sallıyorum yani 50 alıyorsunuz, 60 alıyorsunuz buradaki hızı. Bunu 500-600'e çıkarma ihtimaliniz var. İsterseniz bu videoyu da çekerim sizler için. Ben öyle yapıyorum çünkü. Son olarak da benim evimde şu an zaten birazdan bir ara görüntü girecek. 3 tane bilgisayar kurulu bu mining için. Yani hepimizin kazanması için 3 tane bilgisayar kurulu. Birazdan göstereceğim ve ekranın şu an sağ tarafında zaten görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere Active Miners vesaire yazıyor ve orada toplam hızım yazıyor. Toplam hız iki bilgisayarın oluşturduğu hız. O hızı bu bilgisayardan tek başına da yapabiliyorum. Yani aslında ben tam bu birimi bilmiyorum da yani 1000 kasmış oluyorum saniyede. 1000 kasmış oluyorum saniyede. Fakat siz de geldiği zaman hepimiz birleşeceğiz ve yani daha yüksek hızlara ulaşacağız. Daha hızlı kazanacağız. Bu tarz işlerin ana şeyi, kemiği yani bel kısmı referanstır dostlar. Yani fazla kişi olmaktır. Bunu belirtmek istedim sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.